Dik piramitler n tane üçgen yüzeyin tepe noktasında birleşmek üzere n kenarlı çokgen tabana oturtulmasıyla oluşan uzay parçasına piramit denir. Tabanların şekline göre isimlendirirler. Üçgen piramit, dörtgen piramit, beşgen piramit. Tepe noktası tabandaki çokgenin ağırlık merkezine dik olan piramitlere dik piramit denir. Tabanı düzgün çokgen olan piramitlere düzgün piramit denir. Düzgün piramitler aynı zamanda dik piramitlerdir. Burada şekilde gördüğümüz gibi bakın tepe noktası, yan yüz yüksekliği, yan yüz, taban ayrıtı, taban tek tek bize gösterilmiş. Bakın burası bizim tepe noktamız. Yan yüz, bakın şu kısım bizim yan yüzümüz piramitimizin. Şu kesik çizgilerle gösterilen yan yüz yüksekliği, burası taban ayrıtı, bu kısımda taban olarak ifade ediliyor. Yandaki şekilde tabana dik üçgen olan dik piramidin yüksekliğini bulalım. Şimdi dik piramidin bakın burası tepe noktası. Bu tepeden aşağı indirmiş olduğum dikme üçgenin ağırlık merkezine iner. Bakın şurası üçgenin ağırlık merkezi olsun. Burayı da buradan bir kenar ortay çizelim. Ve doksandan gelen kenar ortay kenar iki eşit parçaya böleceği için bakın buralar on beş birim, on beş birim olur. Burası benim G ağırlık merkezimdir. O zaman burası beş birim olursa burası on birim olmak zorunda ve bu buraya ne olacaktır? Dik olacaktır. Peki bura on birim olursa buraya da ben ne diyeceğim? Bakın yükseklik zaten benim aradığım da bu yükseklik. O zaman burada Pisagor oluşur. Yüksekliğin karesi artı onun karesi eşittir beş kök on üçün karesi. Şimdi bunları tek tek yazalım. Bakın burada ne olacak? H kare artı yüz eşittir. Buranın karesine gelecek üç yüz yirmi beş. yüzü karşıya aldığımız zaman burası iki yüz yirmi beş gelecek. H da buradan ne gelecek? on beş santim gelecek. Bir düzgün piramidin tabanı düzgün çokgendir. Şekildeki düzgün kare piramitte T K, K P uzunluklar birbirine eşit. Verilenlere göre D K yani X ifadesinin değerini bulalım. Peki. Hemen bakalım. Bakın burası kare piramit, yani tabanım kare. Tabanım kare ise o zaman şuradan çizeceğim köşegenin uzunluğu da benim için ne olmak zorunda? altı birim olmak zorunda. Bu birinci hamlem. İkinci hamlem bakın bu tepeden indireceğim yükseklik buradaki ağırlık merkezine iner ve burası üç birim olur. O zaman benim bakın burada dikkat ederseniz şöyle bir dik üçgenim oluştu. İlk gördüm. Yani burası H, piramidin yüksekliği, burası üç birim, burası da kök otuz dört birim. O zaman ben bu soruyu çözersem kök otuz dördün karesi otuz dördü verir. Artı h kare artı üçün karesi. otuz dört eşittir h kare artı dokuz. Bakın dokuzu bu tarafa aldığım zaman yirmi beş eşittir h kare. H buradan ne gelecek? beş gelecek.
Şimdi devam edersek bakın buradan tepeden indirdiğim yükseklik beş birim. O zaman şuradan bakın K noktasından indireceğim yükseklikte temel benzerlikten yani birin ikiye oranından bakın burası ne gelecek? beş bölü iki gelecek. Şimdi burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Ben şöyle çizeyim buraya. Bakın şöyle çizeyim. Burası D noktası, burası K noktası. Bakın K noktasına indirilen, tabana indirilen yükseklik ne olacak benim için? Bakın burası beş bölü iki olacak. Yalnız şurada bir olay var. Bakın buradaki D B uzunluğu altı birimdi. Şimdi altının tam ağırlık merkezi yani şurası üç birim olacak. Bu da üç birim ikiye parçalanacak. Yani şu parçayla şu parçanın da eşit olması lazım. O zaman dikkat ederseniz buradan sonrası yani şurası üç, şurası da ne olacak? üç bölü ikiden ne gelecek burası? dokuz bölü bakın iki gelecek. Benden zaten kimi istiyor? X'i istiyor. Peki ben burada kare aldığım zaman ne gelecek? X kare eşittir beş bölü ikinin karesi artı dokuz bölü ikinin karesi. Peki buradan ne gelir sonuçlarım? X kare eşittir yirmi beş bölü dört artı seksen bir bölü dört. Burası ne yaptı? yüz altı bölü bakın yüz altı bölü dört oldu. Kare kökünü aldığım zaman ne gelecek burası? X eşittir yüz altı yani kök yüz altı bölü iki olarak kalır. Bir düzgün piramidin yan yüzleri birbirlerine eş ikizkenar üçgenlerdir. Yandaki şekilde tabanı düzgün altıgen olan dik piramidin yüksekliği iki kök on birim olduğuna göre yanal yüz yüksekliğini bulalım. Hemen ben size şunu söyleyeyim. Taban iki birimse bakın şurası da iki birim olacak. Burası da iki birim olacak. Şurası da iki birim olacak. Peki ağırlık merkezin bakın şu pardon şu köşegen hemen köşegenin uzunluğunu söyleyeyim ben size. Bakın burada köşegen uzunluğu ne olmak zorunda? dört birim olmak zorunda. Bunları biz biliyoruz zaten. Peki tepe noktasından indirdiğim yükseklik bakın bunun ağırlık merkezine doğru inecek mi? Evet, ağırlık merkezine doğru inecek. Burası iki kök on birim. Tamam. Yan yüz yüksekliği de hemen şu kenara doğru bir yan yüz indirelim. Tamam. Burası da ne olacak? Dik olacak. Zaten bana bunu soruyor. Ben buraya da ne diyelim? X diyelim. Tamam. Peki dikkat edin şu ağırlık merkezinin bakın şu ağırlık merkezinin buraya olan uzaklığı kaç birim olmak zorunda? Tamam, dört birimse o zaman burası ne olmak zorunda? iki birim olmak zorunda. O zaman geriye ne kaldı? Geriye sadece şu kaldı. Bakın şöyle bir üçgen meydana geldi. Burası yan yüz yüksekliği. Burası iki kök on birim. Burası da kaç birim? iki birim. Ben burada Pisagor yaparsam x'in karesi eşittir iki kök onun karesi artı ikinin karesi. Buradan ne gelecek bakın. Buradan kırk gelecek. Buradan dört gelecek x kare. X kare buradan ne olacak? kırk dört olacak. kırk dört ne demektir? dört çarpı on bir demektir. X eşittir o zaman ne olacak? iki kök on bir olacak. Yüksekliği tabandaki çokgenin merkezinden geçer. Bakın burada dikkat edersen T noktasından indirilen dikme bakın tabandaki çokgenin merkezi yani ağırlık merkezinden geçiyor. Bakın dikkat ederseniz.
Yandaki şekilde tabanı eşkenar üçgen olan düzgün piramit gösterilmiştir. Şekilde verilenlere göre piramidin yüksekliğini bulalım. Tabanım benim eşkenar üçgen. O zaman biliyorum ki şu altmışar derece bir. İlk yazmam gereken bu. Peki buradan indirdiğim dikme bakın ağırlık merkezinden geçecek şekilde taban iki eşit parçaya böler. Buralar ne olur? otuzar derece olur. Peki otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç olur. O zaman burası kök üç olurken burası ne olacak? iki kök üç olacak. Soru artık şu oldu benim için. Bakın şuradaki taban iki kök üç, yükseklik h, şöyle bir dik üçgen oluştu benim için. Burası da ne oldu? iki kök on beş oldu. Burada ben ne yapacağım? Tabii ki Pisagor yapacağım. Yani h'ın karesi artı iki kök üçün karesi eşittir iki kök on beşin karesi. Buradan ne gelecek? H kare. Buradan h kare gelecek. Şöyle yazalım. Artı buradan dört on iki gelecek eşittir. Buradan da ne gelecek? altmış gelecek. H kare buradan kırk sekiz gelir ki bu on altı çarpı üç demektir. H da buradan dört kök üç gelir. Bakın düzgün piramitlerde yan yüz yükseklikleri birbirine eşittir. Şekilde gösterildiği gibi. Bir düzgün piramidin tabanı en kenarlı ve bir ayrıt uzunluğu iki santim olan düzgün çokgenden oluşmaktadır. Piramidin yanal yüz yükseklikleri toplamı altı kök on dokuz santim ve yanal ayrıtları toplamı on iki kök beş olduğuna göre piramidin yüksekliğini bulalım. Düzgün çokgenin hemen e, düzgün çokgenli piramidin hemen ben bir yan yüzünü çizeyim önce. Bakın yan yüzeyinde şöyle bir üçgen görüntüsü olacak. Hemen ben size bunu bir göstereyim. Bu bir. Bu yan yüzün yüksekliği olsun. Yan yüzün yüksekliği bunlar ikizkenar olduğu için taban iki eşit parçaya böler ve bir ayrıtın uzunluğu iki santim olduğu için ben buralara bir santim bir santim yazabilirim. Bu bir. Piramidin yanal yüz yükseklikleri toplamı altı kök on dokuz. Bakın altı kök on dokuz toplamı. Bundan n tane olduğuna göre bölü n yapacağım. Peki yanal ayrıt. Bakın yanal ayrıt da şurası. Hipotenüsün olduğu yer. Şurası. Burayı da ne yazacağım o zaman? on iki kök beş bölü n yapmak zorundayım. Çünkü bu n tanesinin toplamı. Peki burada ben bir Pisagor yapabilir miyim? Evet, ben burada bir Pisagor yapabilirim. Şimdi Pisagor'um ne olacak? on iki kök beş bölü n'in karesi. Bakın eşittir. Ne yazacağım buraya? altı kök on dokuz bölü n'in karesi artı ne yazacağım buraya? birin karesi yazacağım. Şimdi buradan ne gelir? Bakın buranın karesi yedi yüz yirmi bölü n kare gelir. Eşittir. Hemen yan tarafınkine gelecek. altı yüz seksen dört bölü n kare artı bir. Bu ifadeyi buraya aldığımda ne gelecek? otuz altı bölü n kare eşittir bir ise n buradan ne gelmek zorunda? altı gelmek zorunda. Peki benim düzgün çokgenim aslında neymiş? Bakın benim düzgün çokgenim aslında bir altıgenmiş. Peki altıgenimi şöyle bir çizeyim. Piramidin yüksekliğini bulalım. Şimdi bizden piramidin yüksekliğini istiyor. Elimde bir tane altıgen var. Altıgenin bir kenarı neydi soruda verildiğine göre? iki santimdi, iki santimdi. Tamam. Bakın altıgenin şu şurası tepe noktası olsun. Tepeden buraya bir dikme inecek. Bakın şurayı birleştiriyorum. Şurayı da şöyle birleştireyim. Kesiklerle göstereyim.
Şimdi şu altıgenin en uzun köşegeni dört santim. O zaman buraya ne gelecek? Bakın iki santim gelecek bir. Biz az önce neyi bulmuştuk? Altıgenin yani altı olduğunu, yani n'in altı olduğunu bulmuştuk. Peki n altı ise burada yan ayrıtın yüksekliği ne gelir? Bakın toplamı altı kök on dokuz ise onu hemen şurada göstereyim. altı kök on dokuz bölü altı dersem ne gelecek buradan? Kök on dokuz gelecek. O zaman yan ayrıtın yüksekliği, yani şurası da kök on dokuz ise buraya da ben ne diyeceğim? H diyeceğim. O zaman şunu yazarım. H'ın karesi artı ikinin karesi eşittir kök on dokuzun karesi. O zaman buradan ne gelecek? H kare artı dört eşittir on dokuz ise H kare buradan ne gelir? on beş gelir. Yani H da buradan nedir? Kök on beştir. Düzgün piramidin yüzey alanı, taban alanı, tabandaki çokgenin alanı, yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik, yan yüz yüksekliği bölü iki olmak üzere yüzey alanı taban alan artı yanal alan şeklinde hesaplanır. Şimdi şekilde bir piramit verilmiş. Bu piramidin yüzey alanını istiyor benden. Peki yüzey alan formülümüz neydi? Bir yazalım önce. Yüzey alan. Yüzey alan eşittir taban alan, taban alan artı yanal alandı. Tamam, yanal alandı. Peki. Şimdi taban alanımız ne? Taban alan kare. Şimdi kare olduğu için karenin alanı nedir? on iki çarpı on ikiden. Bakın on iki çarpı on ikiden burası ne gelecek? yüz kırk dört gelecek. Şimdi şuraya yüzey yazalım da yanalla karışmasın. Yüzey alan. Şimdi yanal alan. Şimdi yanal alan formülümüz neydi? Bir yazalım. Taban çevresi, taban çevresi çarpı yan yüz yüksekliği bölü iki. Şimdi tabanın çevresi. Tabanın çevresine baktığım zaman taban çevresi ne gelecek buradan? Bakın taban çevresi kırk sekiz geldi. Şimdi burada yan yüz yüksekliği, yani yanal yüz yüksekliği daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yanal yüz yüksekliği dediği yerde hemen hesaplayalım. Bakın burası on iki birimse burası karenin O noktası, şöyle gösterelim. Ağırlık merkezi olur. Şöyle tırtıllarla gösterelim. O zaman şurası ne olmak zorunda? Şurası altı santim olmak zorunda. Bakın burayı birleştirdiğim zaman şöyle göstereyim. Burayı birleştirdiğim zaman şöyle burası altı sekizden olur. O zaman yan yüz yüksekliği ne olacak? on santim olacak. Tabanın çevresi neydi? Taban çevresi de kırk sekizdi. O zaman burası ne olacak? kırk sekiz bölü iki çarpı on. Buradan ne geldi? iki yüz kırk geldi. Peki ben buraya yanal yüz yüksekliği, pardon, yanal alana ne yazacağım? iki yüz kırk yazacağım. Peki buraları toplarsam ikisini ne gelecek buradan? üç yüz seksen dört gelecek.
Düzgün piramidin hacmi taban alanı ile cisim yüksekliği çarpımının üçte birine eşittir. Bir tane piramit verilmiş bize. Düzgün altıgen tabana ait, yani tabanı düzgün altıgen. Piramidin hacmini soruyor bize. Şimdi taban düzgün altıgense, şimdi ben biliyorum ki düzgün altıgen hemen şöyle bir çizdiğim zaman bunda altı tane eşkenar üçgen meydana gelecek. Nasıl yani? Şöyle söyleyelim hemen. Bakın şurayı da birleştirelim. Bakın şu şöyle, şu şöyle, şöyle ve şöyle olduğu zaman bakın burada altı tane eşkenar üçgen meydana geliyor. Buradaki açılarda ne olur? altmışlar altmışlar olur ve burası sekiz santimse buralarda sekiz sekiz olur. Burada da problem yok. Şimdi ben bir tane eşkenar üçgen alanını bulayım. Buradan ne gelecek? sekiz çarpı sekiz çarpı bir bölü iki çarpı kök üç. Yani sinüs altmış kök üç bölü iki gelecek. E burası dört yapar. Bunları sadeleştirirsem burada iki kalır. Burada ne geldi? on altı kök üç geldi. Bakın bu bir tane üçgenin alanı. Şimdi benim elimde altı tane üçgen olduğu için şimdi taban alan, taban alan eşittir altı çarpı on altı kök üç. Buradan ne geldi? doksan altı kök üç geldi. Peki benden ne istiyor? Piramidin alanı, piramidin hacmini istiyor. Hacim. Hacim eşittir V. Bu da nedir? Taban alan, taban alan çarpı yükseklik bölü üçte biri. Şimdi taban alan ne geldi? doksan altı kök üç geldi. Yükseklik ne geldi? on iki birim geldi. Bunun üçte birini alacağız. O zaman üçe bölersek burası ne gelecek? dört gelecek. E burası ne yapar? üç yüz seksen dört kök üç yapar. Yanında bize bir tane düzgün piramit verilmiş ve burada kesik piramidin bizden hacmini istiyor. Peki önce yapmamız gereken verilenleri bir yazalım. Bakın şu ve şu uzunluklar üçer birimmiş. Hemen yazıyorum. Burası üç birim, burası üç birim. Tamam. Ondan sonra bize neyi söylüyor? Bakın eğer buralar eşit parçalanıyorsa benzerlikten bu kenarda birbirine nedir? Eşit olmak zorunda. Peki tabanımız kare mi? Kare. Tabanın bir kenarına kadar karenin bir kenarı dört birimdir. Burası ta, e, karenin ağırlık merkezi olduğu için bakın ne olacak o zaman? Şurası benim için iki birim olacak. Burası benim için iki birimse o zaman ben diyebilirim ki bakın şuradan şurası ne olacak? bir birim olacak. O zaman burası da bir birim olur. O zaman yukarıdaki karenin tabanı iki birimdi. Şimdi ben yukarıdaki bu kesik piramidin, yani şu üstteki piramidin hacmini hesaplayabilirim. Hacim neydi? Hacim eşittir taban alan çarpı yükseklik bölü üçte biriydi. Peki tabanında kare olduğu için iki çarpı ikiden dört gelecek. Yüksekliğim üç birim olduğu için çarpı üç bölü üçten ne geldi? dört geldi. Bakın burası dört birim küp geldi. Peki ben biliyorum ki buradaki benzerlik bire iki oranıdır. Benzerlik oranının küpü bana hacimler oranını verir. Yani üstteki piramidin hacmi V ise alttaki piramidin, daha doğrusu şöyle diyelim, tamamının hacmi sekiz V'dir. Yani şuraya siz V derseniz hacmine, burası da ne gelecek? yedi V gelecek. Bana burada kesik piramidin, yani alttaki piramidin hacmini sorduğuna göre o zaman alttaki piramit ne olacak? dört çarpı yediden yirmi sekiz birim küp yazalım.